Merhabalar, Damla'nın Mutfağına hoş geldiniz. Bu şahane minik susamlı toplar, simit tadında kurabiyeler hazırlıyoruz. Yapımı çok kolay, tadı bir o kadar şahane olan kurabiyelerimizin şimdi malzemelerini hazırlayalım, tarifimize geçelim. Yumuşamış 150 gram ya margarin, 100 milim 1 çay bardağı sıvı yağı, bir tane yumurtanın akını üzerine bulamak için kaldırıyorum. Sarısını içerisine alıyorum. 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. Birazcık karıştıracağım. Yumurtayı ve sıvı malzemeyi birbirine karıştırdım. Yarım çay bardağı da nişasta ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da mahlep. Mahlebi kesinlikle koymanızı tavsiye ediyorum. Mahlep kurabiyemizde çok şahane bir tat ve aroma verecek. Mutlaka koymanızı tavsiye ediyorum. 3 su bardağı un. Ben kontrollü bir şekilde azar azar ekliyorum. Bir pakette kabartma tozunu ekledim. Unun birazını ayırıyorum. Azar azar ekleyeceğim. 3 su bardağı un alacak. Herkesin un kalitesi birbirinden çok farklı. Lütfen o yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu her zaman azar azar ekleyerek yoğuralım. Birazcık karıştırdım. Kaşığımı aldım. Şimdi elimle yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak bir kıvamda, ele yapışmayan kulak memesi kıvamında bir kurabiye hamurumuz olacak. Ben çok az daha un eklemesi yaptım. 3 su bardağı un aldı. Herkesin un kalitesi dediğim gibi değişiklik gösterdiği için azar azar ekleme yapalım. Kurabiye hamurum hazırlandı. Yoğurdum. Bu kıvamda hamurumuz olacak. Minik toplar hazırlayacağız. Minik topları bu şekilde hazırlayacağım. İstediğiniz boyda, tabii ki birazcık daha büyük tutabilirsiniz siz. Ben birazcık fındık boyunda tuttum. Siz biraz daha büyük yapabilirsiniz toplarınızı.
Ben fındık boyunda bu şekilde küçük küçük bezeler yapıyorum. Kurabiyelerimin bu şekilde hepsini bir hazırlayacağım. İkişerli ikişerli minik toplarımı bu şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten tadını yediğinizde bunu anlarsınız ve şahane bir tadı var. Yani misafirlerinize sunduğunuzda inanın gerçekten pastaneden mi aldınız diye sorabilecek bir tarif. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bütün hepsini hazırladım ben bu şekilde. Bulamak için yumurtanın beyazını güzel bir şekilde çırpacağım. Yumurtanın akını güzel bir şekilde çırpıp akışkan bir kıvama getireceğim. Ben büyük hamur yoğurduğum kabıma aldım, yumurta akımı çırptım. Azar azar ekleyerek yumurta akına batırıp minik toplarımı kavrulmuş susamı ekliyorum. Siz kavrulmamış da kullanabilirsiniz tabi. Ya da çörek otu da içerisine karıştırarak da yapabilirsiniz. Ben susam tercih ettim. Kavrulmuş susam. Bir bardak susam yeterli geliyor. Bir su bardağı. Kurabiyelerimi bu şekilde yumurta akına batırıp daha sonra susama batırıp tepsime alıyorum. Bütün kurabiyelerimi bu şekilde bitene kadar yapacağım. Yumurta akına batırıp daha sonra susama bulayıp tepsime alıyorum. Bütün kurabiyelerimin hepsini bu şekilde bitireceğim. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz küçük de olsa bir yorum yapmayı lütfen benden esirgemeyin. Minik toplarımın hepsini bu şekilde bitiriyorum. Çok az kaldı. Fırınımla 175-180 derecede, herkesin fırın kalitesi, fırın ayarı birbirinden çok farklı. Lütfen kurabiyelerinizin pişirme dengesini siz kendiniz fırınızın dengesine göre ayarlayabilirsiniz. Ben ankastre fırınımda bir tepsi ankastre tepsime bir tepsi kurabiye aldı. Kurabiyelerimi 180 derecede pişiriyorum.
Zaman tutmuyorum. Ben piştikten sonra alıyorum. Siz de aynı şekilde fırınınızı kontrol ederek pişirirseniz çok daha güzel olur. 180 derecede pişirdiğim fırınımdan şimdik çıkardım tepsime, sunum tabağıma aldım. Kıyır kıyır kurabiyelerimiz, ağızda dağılan kurabiyelerimiz çok güzel. Sizin de yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini tüm olarak açarak bana destek verebilirsiniz. Çok sevinirim. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bu şahane kurabiyelerimizi sundum. Bugün hoşça kalın.